Evet, Mr. Chava'nın çalışmalarından bir tanesi de mıknatıs teorisi. Bakalım neymiş bu mıknatıs teorisi?
Doğal zekada çekiş ve itiş var, değil mi? Onu dedik hep. Bu çekiş ve itiş otomatikman bir şeyle ilgili. Bu da manyetik alanda olduğumuz için mıknatıs veyahut da mıknatıs çekim gücüyle ve itiş gücüyle ilgili. Ne çekerseniz itebilmeniz de lazım. Yani havayı alıyorsunuz, çekiyorsunuz ama itebilmeniz de lazım. <laughs> Çıkartıyorsunuz havayı. Yani hep aynı prensip işliyor her yerde. So birisini çok severseniz azıcık problem. <laughs>
İtebilirim.
Yani bunu yaparsanız hani ben hayatta çok kalmak istiyorum gibi. Yani bağlandığınız an bir şeye çok problemler başlıyor. Çünkü çekim ve itiş aynı anda işliyor sistemlerde. Şöyle diyelim. Bir anne veya bir anneanne veya bir babaanne, bir bakın, bir gözlemleyin. Bir ne diyorsunuz ona? Çocuğunu, şeyin çocuğu.
Torun.
Torun. Ha, torunu sevecek.
Evet.
Nasıl seviyor?
Saldırgan. <laughs>
Saldırgan. Öyle bir saldırgan ki torun artık biliyor onu. Öyle yapınca o da bekliyor. Bu bitene kadar. Anladınız mı? Bunu yaparsanız o istemedi ki, kendi motivasyon değil ki onun.
Doğru.
Kendi motivasyonu ne olabilir?
Kendisi.
Kendisi gidip hiç kimse bir şey demeden öpücük vermesi. Belki küçük bir öpücüktür ama çok değerli. Söylemeden.
Evet.
Gel beni öp, bana sarıl, bilmem ne tiyatrolar var ya. Bunlar iyi değil bir sistem için. Neden? Çünkü motivasyon, çekim gücü içeriden geliyor. Dışarıdan çekim gücünü ayarlayamayız.
Bu aslında birçok alanda Mr. Chava, birçok alana bunu yöneltebiliriz. Yani itme ve çekme gücü aynı zamanda bütün insan ilişkilerimizi etkiliyor o zaman.
Evet. Evet, evet.
Siz söylediğinize göre.
Yani aynı yani <laughs> <laughs> Kim kimin peşinden koşturuyor durmadan? Kim kaçıyor? <laughs> Ama yani bunu görüyoruz artık.
Evet, evet.
Bu doğal zeka ile ilgili. Doğal zeka. İki, bilhassa anne veya anne çocuk ilişkilerinde veyahut da anne eş ilişkilerinde veyahut da bütün çalışmalarda, ekip çalışmalarında biz bunu görüyoruz. Doğal zekanın çok mühim olduğunu görüyoruz. Onun için doğal zeka analizi yaptık. Bizi ilgilendiren doğal zekada 8 kriter vardır onun için gösterdiğimiz gibi.
Hı hı.
Bu doğal zeka bizim için dediğimiz gibi 6-7 yaşına kadar ilgilidir ve o araya kadar 200 trilyon beyin bağlantısı kuruyor bir o kadar 6-7 yaşındaki çocuk.
200 trilyon.
200 trilyon. Ve bu ama 14 yaşında %50'ye düşüyor.
Nasıl olur?
Demektir ki anladığımıza göre ben baskı yaptığım an bir şey öğren, çünkü okul sistemine giriyor ya çocuk. Okul sisteminde bütün dünyanın her yerinde olduğu gibi %95
Hı hı.
hep aynı sistem veriliyor, koşullu. Bugün A öğreneceğiz, bir hafta, ikinci hafta B öğreneceğiz. Ondan sonra 1 veya 1 ve 1 2'dir. <laughs> Yani bunu böyle öğrenene kadar, bütün üniversiteye kadar bu böyle gidiyor. Ve imtihanlar ne verildiyse size, siz o imtihanları verdiğinizde aynısını yazdığınızda not veriliyor. Yani siz ezbere öğreniyorsunuz.